Her gün bir soruyla senleyim. Normalde burası komple cebirsel ifade olsaydı ne yapıyordum? Çarpanlara ayırıp tabloyu oluşturuyordum. O halde ben de senin anladığın dilden konuşayım. Fx'in köklerini adam bana vermiş. Usulca bunu denklem formunda yazıyorum. Buraya dikkat et. X eksi beşi kare olarak yazmak zorundayım. Neden? Teğet olduğu için. Bir tane de katsayımız var. Onun ne olduğunu da bilmiyorum. Zaten benim için katsayının kendisi değil, katsayının işareti gerekli. Çünkü tablo yaparken lazım olacak. beşten sonraki köklerin görüntüleri pozitif olduğu için o halde en büyük dereceli terimin katsayısının sıfırdan büyük olduğunu da söyleyebilirim. Ne yaptım? Fx'i buldum. Adam bana fx eksi beşi soruyor. O halde x gördüğüm yere x eksi beş yazdığım zaman olay bitti. X gördüğüm yere x eksi beş yazıyorum. Dikkat et, burası x eksi dokuz oldu, x eksi sekiz oldu, x eksi on oldu. Burası çok önemli ve karesini unutmuyoruz. Şimdi sıra geldi bu ifadenin köklerini bulmaya. Artık bu ifademiz bu hale dönüştü. Kökümüzün bir tanesi dokuz, bir tanesi eksi sekiz, bir tanesi on. Kökleri usulca buluyorum. on kökünün burada unutma çift katlı olduğunu belirtmem gerekiyor. Neden? Tam kare olduğundan dolayı. Diğer kökümüz iki ve son olarak da eksi iki olarak bulmuş olacağım. Bundan sonra tek yapmam gereken şey tablo. Küçükten büyüğe doğru da usulca yazdığım zaman da şöyle bir zımbırtı elde ettim sanırsam. Pay kısmında en büyük dereceli terimin işaretinin artı olduğunu biliyorum. Payda kısmında da artı olduğunu biliyorum. O halde artıyla başlatacağım. on burada çift katlı olduğu için işaret değişmeyecek. Sonrasında işaret pataküte değişmek zorunda. Adam bize sıfırdan küçük olduğu yerleri sormuş. Tanımsız yapan değerleri çözüm kümesine dahil etmiyorum. Dikkat et, buraya eksi iki ifadeyi tanımsız yapıyor. iki de tanımsız yaptığı için dahil etmedim ama dokuz dahil olması gerekiyor çünkü pay kısmında ve eşitlik var. Cevaplarda bunu görebilirsin. İşaretlersen bodozlama olarak dalmış olursun, hata olur. Dikkat et, pay kısmını sıfır yapan bir de neyimiz var? on kökümüz var. Ne yapıyorsun? Matematik öğrenmek isteyen arkadaşına bu videoyu gönderiyorsun.